Biliyorum elbette hepinizin milyonluk kanalları var ama şu anda Babala T V'desiniz.
Ya Oğuzhan sen beni aradığında abi gel ya Twitter'ı, hayır hayır bir saniye. Ne oluyor ya? Hayır başkasından örnek verin ya.
HALUK LEVENT tutuklanmalı mı onu mu diyorsun abi sen?
Bu hük Ben zaten şu anda bir sosyal medya yayıncısı olarak rapçilerin hayal ettiği hayatı yaşıyorum. Devamlı karakollardayım, devamlı adliyelerdeyim, abiler peşimde.
Reynmen çok başarılı bir arkadaşımız, hiç tartışmıyoruz, biz de hastasıyız. Ama sadece Reynmen dedi diye birilerinin birine oy vereceğine inanıyor musun?
Ben inanıyorum.
Trendyol'dan tişört almakla, senin için söylemiyorum sakın ha Yusuf.
Peki neden muhalefet uzun zamandır üzerinde konuşulan yasayı halka anlatmadı? Neden çıkıp itiraz etmedi? Halen çok da yüksek ses çıkartan yok. Yoksa iki bin yirmi üçte seçimleri siz kazanacaksınız da bu yasaları bize karşı mı kullanacaksınız?
Hakikaten yani Cuma günü Konya'daydım. Konya gibi AK Parti'nin kalesinde çok enteresan bir şey söyleyeyim. Z kuşağı hiçbir genç bu sansür yasasını savunmuyor. Hepsi ablacığım ben medya okudum, bana ne olacak, şöyle olacak. Böyle. Hepsi isyan ediyorlar. E sen Johns Hopkins Üniversitesi'ndeki gençlerle buluşacağına Z kuşağı Türkiye'nin en büyük partisinin oyuna talip değil misin? Buluş ve sansür yasasının üzerinde tepin, kamuoyu yarat.
Bugün Diyelim Sedat Peker bir tane video yayınladı. Basın İlan Kurumu dedi ki bu video yayınlanmamalı. YouTube'a. YouTube'da dedi ki ya ben bizce sakıncası yok. Yani Sedat Peker olabilir, başka bir şey olabilir, bir gazeteci olabilir. YouTube'u kapatma etkisi var mı?
yüzde doksan oranında ulaşımını engelleyebiliyorlar bu yasaya.
O zaman bence birer çay
E sadece profil fotoğraflarımız gözükür bundan sonra. Öyle bir erişim yani.
Aşı oldum diye aşı oldum işte aşı oldum sizler de olun diye fotoğraf yayınlamış Twitter'da. Altta küreselcilerden ne kadar aldığını biliyoruz zaten diye aşı, yani ne kadar aldığını zaten satılmışsın diye bir tweet vardı. Pek dikkate almıyoruz zaten. Senin gibi değilim ben yani.
Ben cevap veriyorum.
<laughs> Pek cevap da vermiyorum.
Ben dayanamıyorum.
Bir tanesine vermiştim doldurdum cebi diye ama hani mesela bu aleni bir tahrik, aleni bir yalan yayma değil midir? Yani kişiye karşı bu yine uygulanacak mı yoksa
Şahsa karşı olduğunda bu madde uygulanmayacak. Zaten burada net olarak sırf halk arasında diye başladığı için ve halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma diye yanıldığı için şahsa karşı
Ama yine halkı yanıltıcı.
olması lazım.
Yine takipçileri yüz binse onu yanıltıcı bilgi yapıyor.
Paylaşım yapan kişiye ek olarak yalan bilginin yayılmasına yardımcı olacak şekilde beğeni, retweet gibi eylemleri yapanlara da hapis cezası verilebilecek.
Kim söylemiş bunu?
Haydi bakalım.
Yalan haber.
Şimdi size diyorum ki kim karar verecek buna? Yani haber sitesi, haber sitesi, haber sitesi böyle yayınlıyor kanun.
Şimdi haber sitesi bu şekilde yayınlamış Okan Bey de.
Ya tabii siz doğrusunu biliyorsunuz. Ben diyorum ki bak böyle yayınlıyor.
Yani kanunun metninde yok o ama.
Ha?
Kanunun metninde yok.
Peki bu yasalar sadece gazetecilik faaliyeti içinde olduğu
Yani doğruya doğru.
Hayır.
tanımlanmış kişilere mi geçerli?
Gerçek yaşamda olan suç fiillerini biz alıp internete yapıştırdık. Problem bu zaten. Altı ülkenin sosyal medya yasalarını ben inceledim. Öyle bir şey yok. O yüzden tartışıyoruz.
Siz Halk T V'nin C H P'yi eleştirdiğini, Kemal Kılıçdaroğlu'nun enflasyonun en yüksek açıklandığı günde başörtüsüyle yeni bir gündem çıkardığıyla ilgili bir kötü negatif yorumunu gördünüz mü? Ben görmedim mesela. Böyle bir akıl tutulması olabilir mi?
Bu tamamen basınçlı kaplar teorisine uygun bir durum. Siz eğer medyanın tamamını tahakküm altına alırsanız o zaman böyle zıt ve size tamamen negatif kutuplar da oluşur.
İşte top
Şimdi biz YouTube'dan mizah yapıyoruz. Bir tane skeçte atıyorum. Mehmet diyor ki ekonomi çok kötü. Ben diyorum ekonomi çok iyi. Biz hangimiz tutuklanacağız şimdi?
İkiniz de.
Ben hakimisi.
Toplu mu yoksa?
Aynı videoda olduğunuz için galiba.
He.
Bunun gibi söylemleri oluyor arkadaşlarımızın. Biz hep haber üzerine gittik ama haber sitesi olmayan, haber anlatmayan ama skeçler yapan arkadaşlar var. Onlar da mesela bir haber başlığını değerlendirmiyorlar da sokakta duyduklarını ya da gördüklerini ya da elbette yaşadıklarını skeç haline getiriyorlar. Bu skeçlerde mesela birisi geldi dedi ki efendim işte çok kötü enflasyon, ekonomi çok kötü dedi. Başı belaya girer mi eğer o sırada bir yetkili televizyonda hayır efendim çok iyi bir ekonomimiz var derse?
Bu yeni gelen düzenlemeyle ilgisi yok mu?
Her türlü girer ya da girmez diyor da yani bence burada arkadaşlar şöyle bir konu var bakın. Bu internet dediğiniz olay küresel bir olay, sınırlar ötesi bir olay ve biz sınırlar ötesi olan bir olaya ülkeler bazında çözüm üretmeye çalışıyoruz. Dünyanın kıvrandığı sorun bu. Çünkü her ülke kendi bunu çözmeye çalışıyor. Halbuki internet dediğin şey yeri yok, sınırı yok.
Merhabalar. Ya çok konuşuldu, artık herkesin bildiğini, anladığını düşünüyorum. Ben hani yine de bir toparlamak için çok önemli bir soru soracağım size. Yani bu yasayla şu ana kadar olmayan hani çok bir şey yok. Bunu çok gelmeden önce de anlamıştık. Sadece haberin yalan olduğunu tespit edildiği anda hani bu habere erişim yasağı geliyor ve hani internet sitesi tamamen yüzde doksan oranında kapatılıyor. Televizyonlarda yapılan propagandayla aynı. Neden bu yasaya ihtiyaç duyduğumuza da ilerleyen zamanlarda cevap verebileceğiz. Şu an bir cevap vermek çok zor. Benim sorum şu. Melih Gökçek tam olarak kaç yıl yatacak?
Bu yasayla mı diyorsunuz?
Evet.
Diyelim ki bu yasa geçti, Melih Gökçek'te jelibon bulduk dedi televizyonda. Ne olur mesela?
Ale, aleyhe kanun geriye yürümez ilkesi var. Yürürlük tarihinden sonraki yapılan açıklamalar ya da suç teşkil eden açıklamalar dikkate alınacaktır. Lehe kanun geriye yürür, aleyhe kanun geriye yürümez.
Konuyu konuşamıyoruz ya.
Evet ama onu bana söylemeyin, onu arkadaşınıza söyleyin.
Yani ben Burak'ı da tanıyorum. Okan abinin o lafı söylediği kişilerle üç dört aydır uğraşıyor zaten kendisi de. Yani o TikTok'taki kişilerle.
Evet ama sorun şu.
Yok yok Okan abi sana demiyor.
Canım efendim.
Okan abi.
Abi sorun şu. Sorun şu. Burada en azından en azından on saniyede bu konu halledilmiş olsun.
Seni seviyorum.
Ben kendimi aklamaya çalışmıyorum. Hiç aklamama da gerek yok. Onun bunu üzerine alınmaması gerekiyordu.
Kesinlikle.
Bitti. Teşekkür ederim.
Abi ben iyi şeyler söyledim ya senin hakkında. Numara falan alacağız mı? Arkada geçeceğiz mi?
Geçeceğiz tabii.
Tamam.
Ya ben şeyi soracağım. Şimdi biz YouTube'dan mizah yapıyoruz. Bir tane skeçte atıyorum. Mehmet diyor ki ekonomi çok kötü. Ben diyorum ekonomi çok iyi. Biz hangimiz tutuklanacağız?
İkiniz de.